Dün üçüncü toplantısını yaptı. Haftaya son toplantı yapılacak. Ama biz ilk günden itibaren söylediğimiz gibi asgari ücretin belirlenmesini, bu kadar önemli bir paylaşım mücadelesini sadece bir masa başı pazarlığı olarak görmüyoruz. O nedenle Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda o masada olmasak bile sürecin tarafıyız. Ve bu süreci tek başına bir masa başı pazarlığı olarak görmediğimiz içindir ki Aralık ayı başından itibaren iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda, sokaklardayız. Vergi dairelerinin önünden seslendik. Asgari ücret vergi dışı bırakılsın diye. İş yerlerimizden seslendik. İnsan onuruna yaraşır bir asgari ücret istiyoruz diye. Şimdi de bugün bütün Türkiye'de bölge çalışma müdürlükleri önünde DİSK'liler insan onuruna yaraşır bir asgari ücret için taleplerini ifade etmek için toplandı. Buradan
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
buradan ülkeyi yöneten ve asgari ücretin belirlenmesi sürecinde belirleyici konumda olan hükümete sesleniyoruz. Bir yandan ekonomik kriz, diğer yandan Covid on dokuz pandemisinin yarattığı bu yoksulluk sürecinde, bu olumsuz koşullarda yapmanız gereken göreviniz alım güçleri düşen milyonları korumaktır. Yapmanız gereken sosyal devleti yeniden hatırlamaktır. Yapmanız gereken salgının ve ekonomik krizin yarattığı yoksullaşmaya karşı asgari ücreti insan onuruna yaraşır bir düzeye yükseltmektir. Yapmanız gereken ülkede yaşanan gelir dağılımı adaletsizliğinin bu pandemiyle birlikte daha da arttığı bir süreçte adaleti bir nebze olsun sağlamak için en temel sosyal politika aracı olan asgari ücreti insan onuruyla bağdaşan bir düzeye yükseltmektir. Yıllar içinde asgari ücret sürekli geriledi. Alım gücümüz sürekli düştü. Dolar karşısında, altın fiyatları karşısında, enflasyon karşısında asgari ücret sürekli geriledi.
Bugün enflasyon rakamları açıklandı. Gıda enflasyonu geçtiğimiz yıla göre kat be kat artmış durumda. Asgari ücretlinin en önemli gider kalemlerinden birisi olan gıda enflasyonunun resmi rakamlarla bile yüzde yirmi beşlere dayandığı bir süreçte evet, insan onuruna yaraşır bir asgari ücret istiyoruz. Ve hepsinden önemlisi büyümeden, milli gelir artışından payını alan bir asgari ücret istiyoruz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bu ülkede asgari ücret kişi başına milli gelirden yüzde üç buçuk daha fazlasıydı. Aradan kırk iki yıl geçti. iki bin yirmi yılında asgari ücret kişi başına milli gelirden yüzde kırk daha altına düştü. Yani çalışıyoruz, üretiyoruz, hepimizin çalışarak ürettiği toplam değere milli gelir diyoruz. Bu milli gelirin hakça paylaşıldığı adaletli bir gelir dağılımı istiyoruz. O nedenle insan gibi yaşamak istiyoruz diyoruz. O nedenle insan onuruna yaraşır bir asgari ücret istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, dün Asgari Ücret Tespit Komisyonu üçüncü toplantısını yaptı. Her yıl üçüncü toplantıda devletin kendi kurumu TÜİK, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na bir rakam sunar. Bir işçinin yaşayabilmesi için gereken asgari tutarı hesaplar ve bunu komisyona sunar. Dün TÜİK rakamını açıkladı. Bir işçinin geçinmesi için gerekli asgari tutar iki bin yedi yüz doksan iki liradır dedi. Ve böylelikle asgari ücretle ilgili bir standart oluşturulmaya çalışılıyor. Biz buradan soruyoruz. Bu mu adaletiniz? Bu mu bu işçi, bu ülkenin bütün değerlerini ve güzelliklerini üreten işçi sınıfına reva gördüğünüz asgari ücret? Bu mu milyonlarca işçinin evine ekmek götürmesi, çoluğunun çocuğunun geleceği olacak asgari ücret? Bu rakam, TÜİK'in belirlediği ve masaya sunduğu bu rakam her şeyden önce ülkenin gerçekleriyle ve aynı zamanda Türkiye işçi sınıfının beklentileriyle hiçbir biçimde uyuşmamaktadır. TÜİK bu rakamı hesaplarken bir işçi üzerinden hesaplamaktadır. Ama asgari ücret bu değildir.
Asgari ücret bütün uluslararası standartlarda da söylendiği gibi ve Türkiye'nin imza koymuş olduğu Birleşmiş Milletler Avrupa Konseyi ve İ L O kararlarında da söylendiği gibi işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücrettir. Yani iki bin yedi yüz doksan iki lirayla bir işçi kirasını, mutfak masrafını, elektrik, su, doğalgaz faturasını, bırakın diğer giderleri, en temel olmazsa olmaz giderlerini karşılaması mümkün değildir. O nedenle asgari ücret işçinin ailesiyle birlikte geçineceği bir ücret olarak hesaplanmalıdır. Buradan bakıldığında aslında TÜİK'in bir işçi üzerinden hesapladığı iki bin yedi yüz doksan iki lira rakamı DİSK olarak bizim iki bin yirmi bir yılı için önerdiğimiz bir işçinin ailesiyle birlikte geçinmesi gereken ücret olan üç bin sekiz yüz liranın da teyit edilmesi anlamına gelmektedir. O nedenle biz buradan bir kez daha Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda belirleyici konumda olan hükümeti ve işverenleri asgari ücreti uluslararası standartlara uygun bir biçimde işçinin ailesini hesaba katarak belirlemeye, asgari ücretin yıllar içerisinde yaşadığı kayıpları giderecek ve milli gelir artışından payını alacak bir biçimde belirlemeye ve asgari ücretin tümüyle vergi dışı bırakıldığı bir biçimde hesaplanmasını ve bütün kesinti yüklerinin asgari ücret üzerinden kaldırılmasına çağırıyoruz. Yıllardır söylüyoruz, en adaletsiz vergi sistemlerinden birisi Türkiye'de ve vergide adalet olmadan ücrette adalet olmaz. O nedenle diyoruz ki içinden geçtiğimiz bu pandemi sürecinde yüz binlerce iş yerinin kapandığı, milyonlarca insanın işini ve gelirini kaybettiği, milyonların yoksullaştığı bu süreçte iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti farklı biçimde hesaplanmalıdır.
İnsanca bir ücret istiyoruz. İnsanca bir ücret istiyoruz. İnsanca bir ücret istiyoruz.
iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti Covid on dokuz salgınının yarattığı gelir kayıpları ve hanelere getirdiği yeni yükler hesaba katılarak belirlenmeli ve iki bin yirmi bir yılı asgari ücretinin brütü net olarak ödenmelidir. Asgari ücret ve bütün ücretlerin asgari ücret düzeyindeki bölümü tümüyle vergi dışı bırakılmalıdır.
Asgari ücret üzerindeki S G K primi başta olmak üzere kesinti yükleri hazineden karşılanmalıdır. Bu ülkede iki bin sekiz yılından bu yana işverenlere beş puanlık S G K prim desteği verilmektedir. iki bin on yılından bu yana işverenlere verilen bu desteğin miktarı yüz elli milyar lirayı bulmuştur. on iki yıldır işçi, işverenlere verilen bu destek bugün için işçilere verilmelidir. Bugün verilmeyecekse ne zaman verilecektir? Ve değerli arkadaşlar, bir şeyin daha altını çizerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Evet, biz dedik ki iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti üç bin sekiz yüz lira olmalıdır. Ve bunun için mücadele veriyoruz. Ben şu anda bizi dinleyen yurttaşlarımızın, belki de yarın televizyonlarda izleyecek olanların aklından şöyle bir şeyin geçtiğini hisseder gibiyim. Ya bu kadar da olmaz. üç bin sekiz yüz olmaz. Hani üç bin olsa iyidir. Değerli arkadaşlar, bu yıllardır ama yıllardır sermayenin ve hükümetin yarattığı bir ön yargıdır. Bu ön yargıya teslim olmayalım. Asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir düzeye çıkartılması mümkündür. Bunun böyle olmayacağına dair yaratılmış bu yargılar aslında öğrenilmiş, hatta öğretilmiş bir çaresizliğe bizi mahkum etmeye çalışmaktadır. Bu kabul edilemez. Hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz ve ürettiğimiz değeri hakça paylaşmak istiyoruz. Bunun en temel aracı da asgari ücrettir. Ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız, payımızı aldığımız bir asgari ücret mümkündür. İşçiler hakkını aldığı zaman hiçbir ülke batmaz. Hiçbir ülkenin ekonomisi işçi hakkını aldığı için batmamıştır. O nedenle bütün bu ön yargılara ve bütün bu öğretilmiş çaresizliklere teslim olmayacağımızı ve insan onuruna yaraşır, işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği, bütün kayıplarımızın giderildiği, kiramıza, elektriğimize, suyumuza, mutfak masrafımıza, çocuklarımızın okuluna, kalemine, defterine, kağıdına, giyimine, elbisesine, ayakkabısına yetecek, yani insan gibi yaşayabileceğimiz bir asgari ücret istemek haktır. Bunun için mücadele vermek de bu dünyadaki en onurlu işlerden birisidir. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında bu onurlu mücadeleyi yürüten bütün işçi arkadaşlarımı, bütün DİSK'lileri ve bizimle birlikte olan başta basın emekçileri olmak üzere bütün mücadele arkadaşlarımızı DİSK adına bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepimizin yolu açık olsun diyorum.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim.